Selamünaleyküm. Batı dinden uzaklaştıkça gelişti ve sanayileşti ve modern bir toplum oldu. Biz de dinden uzaklaşırsak gelişiriz. Akıl yürütmesinde mantık hatası vardır. Yani öncül önermeler yanlış. Batı dinden uzaklaştı, gelişti diyoruz ama Batı bozulmuş, tahrif edilmiş bir dinden uzaklaştığı için gelişmiştir, medenileşmiştir. Biz ise bozulmamış hakiki bir dinden uzaklaşırsak, hadisten ve Kur'an'dan uzaklaşırsak gittikçe toplumsal hayat, sosyal hayat bozulur ve edepsizleşiriz. Bunu sık sık kullanıyorlar. Burada analoji yapıyorlar. Yani benzerlikten hareketle Batı dinden uzaklaştı, ilerledi. Biz de dinden uzaklaşırsak ilerleriz. Fakat unuttukları nokta şu: Batı tahrif edilmiş bir dinden uzaklaştığı için e, medenileşmiş ve gelişmiştir. Fakat biz tahrif edilmemiş son dinden uzaklaşırsak daha da berbat oluruz. Yani öncüllerde bir yanlışlık var. Yani mantık ilmini bilenler burada öncül önermelerde yanlışlık olduğu için sonuçta yanlış çıkar. Kur'an'dan ve hadisten uzaklaşan bir toplum gün geçtikçe bozulur, e, sukut eder ve e, bu bir daha düzelmesi mümkün değil. Çok zor. Cenab-ı Allah olağanüstü bir şey olmazsa yani yani süt bozulursa çökelik olur, yoğurt bozulursa ayran olur vesaire. Ama en kaliteli şey yağ bozulduğu zaman artık hiçbir şey yaramaz. Çöpe atılır. Herkese hayırlı günler.